Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tepsi kıyma. Bugün ben bir Ahmet dayı usulü, yani kendime özgü, bu aslında Hatay'ın tepsi kebabıdır. Ben biraz kendime göre değiştiriyorum etin yumuşak olması için arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ee, onun için ben bunun içine biraz kırmızı biber, yani yeşilin kırmızısı olan biber, biraz yeşil biber, soğan, az da domates gireceğim arkadaşlar. Çünkü e, şeyden e, acı biberden vesaireden mecburen tasarruf yapıyorum ben yaramdadığı için. Şimdi ben bunu burada şey yapıyorum. Diğer malzemeleri hazırlayınca hepsini birleştirirken görüşeceğiz arkadaşlar. Tepsi kebabı yapmak o kadar zor bir şey değil. Etiniz olduysa gerisi kolay arkadaşlar. Az sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası yeşil biber, kırmızı biber, domates, soğan, sarımsakla maydanoz, tuzla bunu güzelce şu bıçakla iyice bunu küçülttüm, ezdim yani böyle çıt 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 çıt. Onların hepsini ben kendim yaptım. Çünkü bunlarla sizin zamanınızı almayayım arkadaşlar. Şimdi buraya biraz tuz ekliyorum. Şurada da tuz var. Burada da tuz var. Ee, bu salçada da tuz var arkadaşlar. Tamam mı? Onun için fazla tuz atmayacağım. Şimdi bu salçayı şu soğanla bir yoğuracağım. Anlatabildim mi? Böyle bunu yoğuruyoruz arkadaşlar. Bundan güzelce ne? Soğanı hem üfeliyoruz, yumuşatıyoruz, hem de buradan bir lezzet kapacak. Ondan sonra sarımsakla maydanoz karıştırıyoruz. Ondan sonra kırmızı biberi, yeşil biberi ve bu avcarı güzelce arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Yaptıktan sonra tabi bu sakın Antakyalılar bana demesin bu ne yapıyorsun? Bu benim kendi damak zevkime göre yapıyorum arkadaşlar. Yaptım, yedim, güzel oldu. Yine de yapıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu malzemeler buna değişik bir tat veriyor. Şimdi burada geldi. Etimizle bunu güzelce bir, aslında bunu böyle bıçakla şey yapacağım da öyle bir tahtam yok büyük, tamam mı? Öyle olmadığı için de böyle mecbur elle yoğuruyorum arkadaşlar. Hani demeyin ki niye böyle eldiven meldiven. Eskiden eldiven yoktu arkadaşlar. Bu eldiven dört gün önce çıktı. Bütün herkes sosyete oldu. Nedir bu sosyetelik ya? İnsanın her zaman için el lezzeti iyidir arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani kusura bakmayın, biraz böyle az bir aşırı sosyetelik oldu mu kızıyorum. Niye eldivensiz ay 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 may yok arkadaş. Atalarımız dedelerimiz eldiven mi taktı? Evet. Şimdi bunu böyle güzelce yoğuruyorum ben. Yoğurduktan sonra zaten yine görüşeceğiz arkadaşlar. Ben fazla zamanınızı almayayım. Şöyle ufaktan bir az sonra diyeyim çünkü bunu bayağı yoğuracağım.
Evet arkadaşlar. Bunu güzelce ne yaydım. Kenarlarını şöyle düzelttim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi buna ben üstüne yeşil, yani süs olsun diye şöyle kaç parça domates koyacağım. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani şöyle. Evet. Maksat tepside bir güzellik olsun arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bu domates de süper bir domates çıktı. Hiç kenarlarında, boyasında, yöresinde fazla beyazlık yok arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu da buraya şahane bir dizme. Evet, bu da buraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir adet yeşil biber, bir adet de kırmızı biber. Tamam mı? Şöyle kafalarını alacağım. Şöyle sudan geçireceğim. Birer tane delik vuracağım. Bunlar tatlıdır. Acı değil. Tamam arkadaşlarım. Heh. Evet, işte olay bu. Şimdi bunun üstüne çok milimetrik bir su gezdireceğim arkadaşlar. Maksat yani böyle biraz hafiften yumuşak olsun diye, tamam mı arkadaşlarım? Heh. Evet, bu kadar su yeter. Bu Ahmet dayı usulü. Şimdi Ahmet dayı tepsiyi fırına veriyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Evet. Tepsi fırına gitti. Şöyle bunu bir yerleştirme yapayım da. Heh. Evet. Saati belli değil arkadaşlar. Ne zaman pişerse o zaman pişti diyeceğim sizlere. Evet, bunun yanında şimdi güzel ben bir e, bulgur pilavı ya da pirinç pilavı yaparım. Bir şeyler yaparım yani onun için. Siz merak etmeyin. Az sonra pişince görüşürüz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar. Köftemiz pişti. Tepsi köftesi Ahmet dayı usulü bu. Tabi değişik bir usul. Herkese ve hepimize afiyet olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.